Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz. Hop. Ben bunun için bayağı bayağı bir uzun süre harcamıyorum. Ama ciddi anlamda run görüntüsünde çok hızlı yapıyorum. Yani pek uğraşmıyorum bu videoyla alakalı ama yine de like atmayı çektim. Çok zor bir şey değil gibi. Anladığım bir model. Bunu bitiririm. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu birazcık zor yani. Şöyle diye hatırlıyorum. Evet, böyle bu bitti. Bunu yani pek iyi yapılıyor. Arkadaşlar bu arada bir abone olup like atarsanız sevinirim. Bu videoları çekmek birazcık zor. Bayağı bir uzun süre bununla uğraşıyoruz çünkü. Her gün aralıksız uğraşacağım. Amacım bunu bitirmek. Bu birazcık zor bir şey. Haberiniz olsun. Bayağı bir zor. Bu 500 bölüm mü ne sürecek neredeyse yani 500 bölüm bile az. O yüzden güzelinden like'larınızı bekliyoruz. Birazcık etkileşim kasalım ya. Tıkla izlenmeye. Tıkla like'a. Ne olacaktı arkadaşlar ya? Neyse. Şöyle mi? Böyle. Bunu birazcık uğraştırıcı değil. Şimdi buraya bir şey eklenmesi lazım. Çok fena. Şöyle bir şey. Yok. Böyle. Ya buraya ne eklenecekti arkadaşlar? Biz bir önden mi? Bilmiyorum. Oraya bir şey eklenmesi lazım. Evet. Böyle bir şey eklenmeyecek olabilir mi diyeceğim. Birazcık zekam geriledi.
Aa, anladım. Buraların neden boş. Arkadaşlar bence basit bitiyordu zaten. Öyleyse bunu bir aşağıya alacağız. Şöyle, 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 şöyle. Bir tane. Şimdi tam olarak şöyle başlayacağız arkadaşlar burada. Yani böyle gitmemiz lazım ki böyle daha mantıklı. Bu birazcık zor. Benim bir tane bloğum eksik. Bunu nasıl yapacağız? Vallahi benim bloğum bir tanesi eksik. Şöyle bir şey düşünüyorum. Bunun böyle olması lazım. Şaka yapmıyorum. Bir tane bloğumuz.
Yapamadık gibi. Buna 6 dakika verdim. Yani en saçma şey, bunu bu yüzden en aşağıya koyacağız. Bunu yapabileceğiz sandım da kendimi. 3, 6, 9, 12, 4, 8, 12, 16. Bir bloğumuz eksik. Ama bu da burada. Ama ben bunu anlayamadım ya. Bunu en aşağıya koyacağım. Buna sonradan geleceğiz. 6 dakika veremeyiz çünkü. Tamam. Hemencik çok basit. Yani ilk katmanımız çok basitti. Şöyle katmanı da şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar bloklar kaybolursa bunların hepsini değiştiririm. Değiştiririm bunu. Haberiniz olsun yani. Bu yüzden kaybolursa bile kafam rahat. Şöyle. Evet, buradaki hatayı da anladım. Şurada bir hata. Bu böyle olamaz.
Bu dayı bugün hiçbir şey çözemiyorum ama. Bir şey fark ettim. Köşelerde kare. Şu köşelerde bir üçgenlik. Ya dünyanın en saçma şeyi ya. Vallahi dünyanın en saçma şeyi artık. Buralar boşluk değil. Bir şey fark ettim. Bu böyle. Tamam, doğru. Şey şanslı. İlk defa 11. dakikada tamamlayabildim. Çünkü zor çektik. Bölüm bir tane tamamlayabildim. Şöyle bu videoyu da 12 dakika 5 20 dakika yapacağım. Sembolümüz bu. Bunu da böyle arkadaşlar. Bir hata varsa yorumlara bir yazabilirsiniz. Yoksa da 2 de yazın. Şöyle bunu da bir kapatalım. Şu arkadaşlar. Bunu yaptım yatırımı da. Bunu söylüyorum ama ben yine de bir yapacağım. Çünkü bayağı basit. Yani 4 tane blok koymak ciddi anlamda buna çok basit. Ya bu kamera şöyle aşağıya çekmesi gerekiyor. Yani çekmiyor ya, ben nasıl? iPhone'la çekiyorum bu arada, annemin telefonuyla. Ama böyle şöyle kareler koyuyor. Bir tane daha var gibi de. Bununla uğraşmaya değmez. Ya bu burada bir tane şöyle bir şey var.
Dur şu şöyle oluyor. Of. Bayağı blok ciddi anlamda çok basit. Bu böyle değil. Şöyle bir şey bu. Evet. Bu böyle bir tane kare yapıyoruz. Bitti. Arkadaşlar. Bu böyle oldu. Bu da böyle. Ya bayağı çok fazla var yani kötü olan taraf ya. Ya bu videoyu 20 dakika mı ne yapmayı planlıyorum. Bu arada tüm videoları bundan sonra 5 dakika üstü mü ne yapmayı planlıyorum ya. Bu videoları. Haberiniz olsun bu arada gelen şey bu çok saçma. Ama bayağı basit gibi ya. Ya bir yerde hata yapmayız da. Sonra bir şeyler olur, ben sinirlenip patlarım. Bunu saçma birazcık. Böyle bir neden? Al mesela bitti yani. Şunu şuraya koydum. Şimdi model ayarlama kaldı.
Bitti. Bu videoyu 25 dakika yapacağız. Şöyle şöyle. Basitti birazcık. Bayağı basitti bu. Öyle oldu. Bu videoyu ama şöyle. Ben bunu yaptım mı? Hep aynı şeyler mi çıkıyor ya? Ben bunu yaptım. Video dışı mı yaptım acaba? Evet, herhalde ben bunu video dışı mı ne yapmıştım? Şöyle ben bunu video dışı yaptım. Bayağı basit. Şu an elimi ısındırtıyordum. Elimi ısındırtmak için ara sıra yapıyorum. Burada öğrenmediğim şey de bunu çalışacağım. Video dışı. Bunu yaparım. Bunu diyeyim. Bu bayağı bir basit ya. Şu aşağıya şöyle. Şunu. Şöyle. Koya koya ilerleyeceğiz sadece arkadaşlar. Bayağı basit şu. Şöyle. Burası üçgen.
Çok basit miydi bilmiyorum ama bence bir yerde hata yapmışımdır. Öyle size. Bu da bu arkadaşlar. Muhteşem yaptık. Bayağı uzun sürdü. Sonuncuyu yapıyorum ve videoyu bitiriyorum. Bu arada Harry Kane futbolcu kartı yapıyorum. İzlenmesi uçmuş. Bile gördüm. Bayağı bir iyi. Çok basit değil. Çok basit bir şey. Değil, koridor çiziyorum ya. Öyle bir şey. Zaten bayağı blok çöp girmiş bunda ya. Bebeklerin oynayacağı şey. Bakın tekte yapıyorum o. Yön değiştirmeye gerek yok. Bitti. Şu. Öyle. Hata yapmadım inşallah. Basitti. Bu arada okuldan yani 6'da dönüyorum. Yani bu yüzden videoları getiremeyebiliyorum. Yani akşam çıkıyorum. Ama sabah böyle videolar yapıp şey getirebilirim. Ve bu da basitti. Diğerine bakalım. Bunu yapmayalım. Diğer videoluğun olsun. Zaten bugün bayağı fazla video indireceğim. Çünkü arkadaşlar şu kadar şeyi bir insan bitiremez yani. Bunu bitirebilen tek YouTube kanalı ben olabileceğimi düşünüyorum da. İçerik fikrimi çalmayın. <laughs> Hadi bay bay.